O benim kırmızı çizgim, bu benim kırmızı çizgim, o benim hassasiyetim, şuna laf ettirmem. Bunu tartışma konusu yapmam. Olmazsa olmazlarımızdır kırmızı çizgilerimiz. Benim tabirimle kişisel mayın tarlaları ya da hassasiyet çemberleri. İletişimde amacımız insana ulaşmaktır. Bu hedefin de ne kadar zor olduğunu, zor bir yolculuk olduğunu siz de iyi biliyorsunuz. Ben de her şekilde ifade ediyorum. Bu anlamda iletişim engellerinin en tehlikelilerinden biri olan o aşılmaz, o hiper prensipleri ya da şahsi duvarları temsil eden kırmızı çizgilerdir. Yani ateş çemberleri. Kırmızı çizgiler yaratmak ne kadar olağan ya da mantıklı, bu tamamen başka bir konu. İlkeli insan olmanın ve sizin psikolojinizin sırları bu dengeyi belirler. Keza iletişim bilimi tabii ki sonuç odaklı bir bilimdir. Önce karşımızda kim var şöyle bir süzdükten sonra o sebeplerin varlığını da konuşabiliriz. Kırmızı çizgileri, yani insanların olmazsa olmazlarını yok etme çabası bizim işimiz değil. Bizim işimiz bu kalın çizgilerin inceldiği yerleri anlamak ya da çizgiye basmadan bir referans alanı, yani ortak bir iletişim alanı yakalamaktır. Basma sakın o kırmızı çizgiye. Sanırım biz de çoğu insanın hassasiyet çizgilerinin sınırlarında bir damla iletişim için böyle akrobatik manevralar yapıyoruz. Ve fakat ne kadar başarılıyız? Soru budur. O zaman hadi çözelim şu işi. Kırmızı çizgiye basmamak için öncelikle kırmızı çizgiyi görmen gerekir. İlk işimiz bu. İkinci işimiz gördüğümüz çizginin niteliğini belirlemek. Üçüncü işimiz de o niteliğe uygun dil geliştirmek. Kırmızı çizgiyi görmek için ilişki içinde olman yetmez. İletişim içinde olman gerekir. İletişim sürecinin ilk aşamalarından faydalanabilirsin. O aşamalar nedir? Sadece bakma, gör. Sadece duyma, dinle. Eğer ilk aşamada o çizgiyi tanıladıysan, sonra ne yapalım kısmına gelebiliriz. Çizginin niteliği iletişim tarzını belirler. Din, etnik köken, milliyet, cinsiyet, aile, fiziksel ve ruhsal kusurlar, aşırı hayranlık, taraftarlık, ölüm, hayaller, umutlar, ya da ekonomik standartlara kadar sayılamayacak kadar çok kırmızı çizgi olabilir. Ve bu çizgiler farklı kişilerde, farklı boyutlarda, hatta takıntı boyutlarında da olabilir. Bilgi için bakınız bireysel farklar. Gel gelelim son aşamaya. İşte bu noktada etkili iletişim becerilerini konuşturman gerekir. Örneğin karşında dini hassasiyeti tavan biri varsa nasıl bir yaklaşım belirleyeceksin? Ya da cinsiyetle ilgili bir duvara nasıl tırmanacaksın gibi, gibi ve de gibi. Bu noktadaki kırmızı çizgiye göre böyle, şu noktadaki kırmızı çizgiye göre şöyle davranmalısın gibi bir el kitabı maalesef yok. Böyle bir büyülü güç kimsede yok. Ama çok net bir gerçek var. Dilin, bakışın, sözün, tonun, yaklaşımın ve benzeri iletişimsel bazı süreçleri karşı tarafa göre kurgulamanın bir yolunu bulmak zorundasın. Aşırı kilolu olduğu için tüm hayatını buna göre yaşayan birine onun ne kadar iyi ve sempatik bir insan olduğunu söylemen ve bunu sürekli söylemen sence ne kadar akıllıca? Olsun senin de için güzel der gibi. Ya da maddi olanakları nedeniyle arkadaşlarıyla dışarıda buluşmamak için sürekli bahane üreten birine, sürekli gezdiğin yerlerin ve girdiğin sosyal ortamların geyiğini yapmak ya da tüm hayali uzaya çıkmak olan birine önce ayakların yere bassın kıvamında laflar etmek ya da cinsiyetinden dolayı sürekli baskı görmüş ve cinsiyetinin gücünü her yerde parlatma çabasında bir takıntıya eşitlikten bahsetmen ya da ya da ya da İletişim her zaman gerçekçi ya da mantıklı olanla değil, hedefe mesajı mantıklı şekilde ulaştırmakla da ilgilidir. Unutmayın, kırmızı çizgilerin çoğu saklıdır. İnsanlar bunu ben aileme tapıyorum şeklinde göğüslerini gere gere ifade etmeyebilir. Sizin işiniz çoğu zaman keşfetmek ve uygun yaklaşımı geliştirmektir. Ateş çemberinden geçmeye niyetliysen sözlerini tart, tepkilerini ölç. O çizgiye katılmak ve karşındakiyle beraber esneyebilmek de bir yoldur. Mesela spor kulübü takıntılı fanatik biriyle oturup maç seyretmek gibi. Ya da ibadet eden birinin seninle alakası yoksa bile ibadetine katılmak gibi. Kusuruna takılmış birinin mücadelesine katkı vermek gibi. Bu tamamen senin kararın. Her durumda kırmızı çizgilerden oluşan o duvara tırmanmak zorundasın.
Ve duvarın arkasındaki hendeğe atlamak ya da atlamamak da senin riskin. Karşındaki kişiyle iletişim kurmak bu mücadeleye değer mi bilmem. O da senin riskin. Esas mesele istediğin zaman, istediğin hassas insanla o bağı kurabilecek potansiyele sahip olup olmadığındır. Çünkü ne demiştik? Her şey iletişimle başlar. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın ve iletişimde kalın.